Yok artık, yok artık, neredesin bebeğim ya, neredesin bebeğim? Ya var ya size bunun hesabını fena kitleyeceğim. Size var ya bunu fena kitleyeceğim yani. Siz kim oluyor da benim bebeğimi kaçırıyorsunuz? Örümcek bebek, sen onlara nasıl kazak örülür onu öğretiyorsun, tamam mı oğluşum? Tamam mı bebişim? Sen merak etme bebişim, ben şimdi seni hemen kurtaracağım, hemen kurtaracağım. Vay Çinliler vay, siz benim demek ki aileme kadar elinizi uzattınız. O sizin, o elinizin, o parmaklarınızın, o tırnaklarınızla bir güzel oje süreceğim ben. Siz merak etmeyin, siz merak etmeyin. Evet arkadaşlar, örümcek bebeği kaçırdı Çinliler. Ben bunun haberini aldım, bana mesaj attılar. Ya bebeğini gelir kurtarırsın ya da bu işi unutursun dediler. Bu işi unutursun demek ne demek olduğunu unutturacağım onlara. Unutturacağım onlara bu mesajın nasıl yazıldığını unutturacağım. Okuma yazmayı unutturacağım. Siz hiç merak etmeyin. Az kaldı, az kaldı bebeğim. Sen sakin ol. Sen orada onlara kendi canın ne istiyorsa onu söyle. Ben onlara gerekeni yapacağım. Az kaldı. Şimdi, şimdi olay yerine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bunların, evet, nerede ya? Nerede? Dağı aşıyoruz, bayırı aşıyoruz. Hala bulamadık. Bulduk sonunda. Sonunda konum burası. He, sonunda be. Gelebildim. He. Şimdi şu turistlerimize bak sen, şu turistlerimize. Bunların haberi yoktur. Bunlara dokunmayalım. Dur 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 dur. Güvenlikleri ilk önce keşfedelim. Sonra da örümcek bebeği kurtaracağız arkadaşlar. Hep birlikte kurtaracağız. Bana yardım etmeniz gerekiyor. Örümcek bebek şu anda Çinlerin elinde ve esir alındı. Esir alındı. Esir alındı. Kurtarmam gerekiyor. Anneciğim hiç merak etme sen. Az kaldı. Annen senin var ya Hızır gibi yetişti. Onların elinden alacak sihirli değnekle onları kendi çöplüğüne geri gönderecek. Ha, şimdi bir tane gördük. Bir tane gördük. Evet. Dahası, dahası bunların tek tek çıkması gerekiyor. Ama benim bir şey yapmam lazım. Bunların hepsini ortaya çıkarmak için ortaya bir şey mi atalım arkadaşlar? Ne yapalım? He? Bunları ayaklandırmak için ilk önce makineyi bir sallayalım. Haydi. Haydi o zaman operasyon başladı arkadaşlar. Örümcek bebeği kurtaracağız. Hep birlikte kurtaracağız. Bana destek vermeniz gerekiyor. Haydi örümcek bebek, inşallah güvenli bir yerdesindir yavrum. İnşallah bebeğim güvenli bir yerdesindir. Heh, indiriyoruz. Burası artık ateş alanı oldu. Evet, ateş alanına odunları atmaya geldik. Yakacağız burayı. Yakacağız. Sonuna kadar yakacağız. Pes etmek yok. Vazgeçmek yok. Haydi haydi. Mazotunuzu benden. Beleş beleş mazot benden size. Bedava. Yakıyoruz bugün ortalığı. Heh, şimdi destek gelecek. Destek gelecek. Örümcek adam. Örümcek adam çabuk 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 acele et. Acele et. Hemen uçağa yetişmelisin. Kurtarmalısın. Bebeği kurtarmaya yardım etmelisin bana. Evet, örümcek adam da geliyor şu anda. Süpermen abi de geliyor. Hepsi geliyor. Şimdi benim yetişemediğim yerde onlar yetişecek. Siz merak etmeyin. Ya yaşayacağız ya öleceğiz. Ya çıkacağız ya çıkacağız. Başka bir çaresi yok. Beni burada Esir de alsanız o bebeği buradan çıkarmadan çıkmıyorum. Size teslim olmayacağım. Hmm. Sakın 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 sizin elinizdeki mermiler benim çuvalıma yeter mi? He? Benim bedenime yeter mi? Hadi bakalım. Haydi haydi. O zaman nereye sakladınız bebeği? Çıkartacağım şimdi, çıkartacağım. Az kaldı, az kaldı. He? Nerede ya bunlar, nereye saklamışlar? Bebeği nereye saklamışlar ya? Oğlum neredesin? Bir ses ver ya. Neredesin anneciğim? Bir ses ver. Çocuk yok ya. Yok mu yoksa burada? Yok yok yok. Bu tuzak olamaz. İmkansız imkansız. Bu kadar da akıllıca davranamazlar. Onlar bu kadar akıllıca olamazlar. Eğer ki, eğer ki bebeğim burada değilse burayı var ya, yemin ediyorum ki kül ederim, kül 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 ederim. Kendimi de yakarım, sizi de yakarım. Hadi bakalım. Neredesiniz? Çık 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 çık. Çıkmıyorlar ya. Saklamışlar. Nereye sakladılar acaba? Örümcek bebek. Neredesin anneciğim? Ben geldim. Ben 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 ben. Annen geldi. Hadi. Hadi anneciğim bir, bir şey yap ya. İnşallah güvenli bir yerdesindir yavrum benim. Az kaldı. Ulan var ya. Senden mi korkacağım be? Senden mi korkacağım? İndireceğim hepinizi. Hepinizi indireceğim. Şunlara bak. El kadar bebeği saklamayı vicdanınız el veriyor demek ki he? Bir bebeği annesinden ayırmayı vicdanınız el veriyor. Vicdansızlar sizi, vicdansızlar. Size burayı dar edeceğim. Dar dar dar. Hadi bakalım. Giriyorum şimdi. Şimdi giriyoruz içeri. Bacadan mı girsek? Kapıdan mı girsek? Adamlar bitti mi? Şu bacayı kontrol etmem lazım. Başka var mı etrafta adam? Kalmadı gibi. Ee, nerede? Buranın girişi nerede? Girişi nerede? Bebeğim nerede? Aa, anişkom. Anişkom sen korktun mu? Bebişim ne yaptın sen? Sen, sen niye kulaklarını kapatıyorsun? Korkma, annen geldi yavrum. Annen geldi bak. Bak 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 bak. Bütün o kötü adamların hepsini nereye gönderdik? O kötü masallara gönderdik. E o zaman hadi atla uçalım mı? Hadi bak uçalım. Hadi biz melek olalım şimdi. Seninle birlikte uçalım. Haydi anneciğim. He? Süper güçlerimizi kullanacağız şimdi. Ne yapacağız? Kanatlarımızı kullanacağız ve kaçacağız. Bizi seven abilerine ne demek istiyorsun? Heh, onlara diyelim ki örümcek bebeğin yeniden doğuşu. O zaman örümcek bebeğin doğum gününü kutlamak isteyenler örümcek bebek doğum günü kutlu olsun yazsınlar, değil mi anneciğim? Evet oğluşum, evet oğluşum. Ha, sen onlara çerez mi aldırdın, çerez miydin? İyi yapmışsın. Aferin sana, aferin. Patates kızartması da verdiler mi sana? Vermediler mi? Ben sana verince patates kızartması yaparım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şimdiden elinden kurtardık bebeğimizi ve aldım. Evet, eve gitmem gerekiyor şu anda. Evet, hemencik psikoloğu arayacağım ve çocuğuma destek verecek. Destek verecek. Of be, sonunda sonunda bu çocuk mafyasının elinden de kurtardım ya. Şükürler olsun ama ama durun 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 durun. Sürpriz daha bitmedi bitmedi. Şimdi bebeği bırakıyorum.
Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Sonra geri dönüyorum. Onların daha büyük başlarını bulacağım. Ve örümcek bebeğimi kurtardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zor bir operasyon oldu ama pes etmedik. Ama pes etmedik. Oluş, oluş. Bak evimize geldik anneciğim. Evimize geldik. Heh, heh. Bak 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 burada kimler var? Kimler var anneciğim? Şunlara bir bakalım mı? Bunlar zararlı mı zararsız mı? Bunlar ne konuşuyorlarmış? He, bunlar planın demek ki ayaklarıymış oluş. Heh, bunları ne yapalım o zaman? Etkisiz hale getirelim. Hadi örümcek bebek bana yardım et bakalım. Hadi anneciğim yardım et. Örümcek bebeğime bir şey olmuş, hiç hareket etmiyor. Anişkom hadi bak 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 indireceğiz bunları. Vay vay vay, demek ki çömezler sizdiniz. Sizdiniz demek ki. Sizdiniz benim bebeğimi alanlar. Vay üç kuruşa adam satanlar. Sizi, sizi çöplüğünüze gönderme vakti geldi. Demek ki üç kuruşa sattınız ha? Bizi üç kuruşa sattınız. Ulan sizi var ya, sizi var ya, ya var ya, eşek cennetine gönderirim de. Günah günah bana işte, işte günah bana yazılır diye. Ulan var ya, sizin de bir çocuğunuz vardır, sizin de bir karınız vardır. Vicdansızlar. Hadi oğlum evimize gidelim, bak seni sürpriz bir, sürpriz bir misafir bekliyor evde, biliyor musun? Kim bekliyor? Hadi gidelim, evde göreceksin. Sana sürpriz yaptık. Bütün sevdiklerin evde seni bekliyor. Evet arkadaşlar, örümcek bebeği kurtardık. O zaman ne diyorsunuz? Takipte kalın, yorum atın ve örümcek bebeğimin doğum gününü kutlamayı unutmuyorsunuz. Seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.